Operasyon esnasında savaş uçaklarımızın sesini duyduğumuzda ortalık bir anda alevlendi, aydınlandı ve bir yüksek patlama sesi meydana geldi. İşte o an gururumuz bin kat daha arttı ve yalnız olmadığımızı hissettirdiniz bize. Bu ülkenin askeri olmaktan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapmaktan gurur duyuyoruz. Sağ olun, var olun.
Paris uçuşlar.
Bu bayrak, bu vatan. Türk Hava Kuvvetleri'nin doğudaki bekçileriyiz biz. Kahramanca savaşan bir milletin gökyüzündeki kardeşleriyiz biz. Çanakkale'den Diyarbakır'a aynı ruh ve aynı heyecanla. Ey bu vatan için şehit düşen evlatlar, rahat uyuyunuz. Attığımız her bomba ile hedefleri vuruyoruz. Sizler için bıkmadan, usanmadan kanatlanmaya devam edeceğiz. Türk Hava Kuvvetleri'nin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir parçası olmaktan gurur duyuyor ve tüm silah arkadaşlarımıza sonsuza dek şükranlarımızı sunuyoruz.